Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere input lag sorunun çözümüyle alakalı yaptığım araştırmalar sonucu elde ettiğim çözümleri sizinle paylaşacağım. Daha önce söylemiş olduğum gibi kendim yaşamadığım sorunları burada paylaşmıyorum. Kendim bir sorun yaşıyorum veya bana bir soru geliyor. Buna istinaden araştırma yapıyorum. Biliyorsam, bilmiyorsam, biliyorsam zaten paylaşıyorum, yazıyorum. Bilmiyorsam araştırma yapıyorum. Bu yaptığım araştırmalar sonucu deniyorum ve çözüm sağlıyorsa, fayda sağlıyor ise kısa bir video çekip sizlerle paylaşıyorum. Kâr amacı gütmüyorum. Dediğim gibi tamamen yardımcı olmak amacıyla gerçekleştirdiğim bir şey. Şimdi arkadaşlar input lag dediğimiz şey genelde FPS oyunu. Genelde bütün oyunlarda olabilir ama FPS oyunlarında daha fazla yaşanıyor. Giriş gecikmesi. Buna sebep olan şeyler ne başlıca? İşte bilgisayarlarımızı güncel tutmamamız. Bütün sorun aslında buradan kaynaklanıyor çoğunlukla. Tabii böyle sistemsel ayarlarda olabiliyor. Ufak da olsa %10, %20, %30 civarlarında bir fayda sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı, Windows'umuzu öncelikle güncelliyoruz. Ekran kartımızı güncelliyoruz. Chipsetimizi güncelliyoruz. Antivirüs programı varsa kullanmıyoruz. Zaten Windows Defender var. Antivirüs programı kullanmanızı tavsiye etmiyorum ama tabii yaptığınız işe göre değişir. Kesinlikle lafımı farklı bir yere çarptırmayın. İşinize yarıyorsa kullanın, siz bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kayıt defteri düzenleyicisine geliyoruz. Hemen kısadan anlatıyorum. Biliyorsunuz ben uzatmıyorum. Hemen kısadan anlatıyorum. Kendimi pazarlama, videoyu pazarlama gibi bir yeteneğim de zaten yok. O yüzden takipçim de az, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar lokal makineye tıklıyoruz. Arkası sisteme tıklıyoruz. Kontrol sete tıklıyoruz. Daha sonrasında kontrolü açıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle hafiften genişletelim. Aşağı doğru çekelim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar Graphic Drivers var. Buna tıklıyoruz. Arkasına arkadaşlar Scale Factors var. Gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Şu header sayfası sizde olmayabilir. Yok ise arkadaşlar hemen şuna tıklıyoruz. Sağ tuş yeni diyoruz. Anahtar diyoruz. Klasör açılıyor. Klasörün ismini bu header'leri koyuyoruz. Daha sonrasında sayfanın içine girdiğimizde varsayılan olarak zaten bu değer olacak sizde. Siz buna enable print Petition işte İngilizcesini söyleyemiyorum. Bunu bakın üstünde biraz bekleyeyim. Tam ismi çıkıyor. Bunu yapıyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sağ tuş yeni. Buradan The Word 32 bir değer diyoruz. Tamam mı? İsmini de bunu tekrardan göstereyim. İsmini de bunu yapıyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Input lag çözümü sağlayacaktır size. Valorant, işte ne bileyim CSGO, Fortnite olabilir. Ne bileyim aklınıza yine gelirse işte FPS oyunlarında işe yarar. Bir arkadaşımız e-futbolda gecikme yaşadığını söylüyor. Online oyunlarda oluyor işte genelde. Özeti bu. Videoyu yararlı bulursanız, işinize yararsa videonun altına yorum yapmayı, kanalı takip etmeyi, zili açmayı ve yaşadığınız sorunları videoların altına yazıp benden destek talep edebilirsiniz. Biliyorsam elimden geldiğince yardımcı olurum. Bilmiyorsam zaten araştırıyorum. Araştırdıktan sonra o bilgiyi paylaşmaya çalışıyorum. Pek fazla girmiyorum. O yüzden yorumlara, sorularınıza biraz geç cevap verebilirim. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.